Amfibi uçağın tam önünüzdeki gölete indiğini hayal edebiliyor musunuz? Bir park düşünün. İçinde sadece ağaçlar, yollar, banklar değil, gökyüzünden inen bir uçağın suya süzüldüğü an da var. Gökyüzünden inmiş bir gurur gibi duruyor suyun üzerinde. Sadece bir hava aracı değil o. Sanki Cumhuriyet bu topraklara usulca inmiş ve şimdi Ankara'nın kalbi Gençlik Parkı'nın üstünde duruyor. İnsanlar çevresini sarmış, şapkalarını düzeltmiş beyefendiler, zarif elbiseleriyle hanımefendiler, çocuklar kucaklarında balonlarıyla. Hepsi aynı yöne bakıyor, aynı anın içindeler.
Yağışına bak, Ankara'nın taşına bak.
Bu park sadece eğlence değil, ilerlemenin, modernleşmenin, kendine güvenen bir toplumun simgesi. Ve o uçak gökyüzünden gelen bir misafir gibi değil artık. Artık buranın bir parçası, tıpkı Cumhuriyet gibi. Zaten Cumhuriyet, göğe bakıp hayal kuran atamızın bir gün o hayali yere indirmesi değil miydi?
İşine bak, pek şanlıyız.